Herkese merhabalar arkadaşlar. Spor günlüklerime hoş geldiniz. Bugün sizinle güç antrenmanı yapacağız. Ben birer kiloluk dumbbell'larla göstereceğim size. Siz isterseniz iki kilo, üç kilo veya seviyenize göre de kullanabilirsiniz. Dumbbell'ınız yoksa iki tane su şişesi işinizi görecektir. Başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Özellikle dün paylaştığım kardiyo egzersizimden birazcık böyle sorular geldi bana. Hani bu kadar kas ağrısı olması normal mi diye. Evet, kas ağrısı olması çok normal. Fakat zorlandığınız noktalar için ben zaten alternatif egzersiz sunuyorum üst köşede, biliyorsunuz. Lütfen zorlandığınız noktalarda alternatif sunduğum videolardan devam edin. Bu sizi yavaşlatmayacaktır. Aksine vücut sağlığınız açısından, beden sağlığınız açısından da bu çok önemli. Özellikle diz, bel, boyun problemi olanlar veya spora yeni başlayanlar lütfen alternatifte sunduğum videolara bakarak yapsınlar. Önce sağlık, sonra hareket. Şimdi başlıyoruz. Şimdi çektim ayak bir, çektim ayak iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Ayaklarımı serbest bırakıyorum. Ellerim belimde. Sol ayağımı kaldırdım. Yavaşça dışarıya doğru açtım. Kalça kaslarımı açtım. Şimdi sağ ayak. Aç bakalım kalça kaslarını, iç bacak kaslarını da hisset. Devam. Isınmaktan sıkılmıyoruz. Isınma egzersizleri sakatlanmaların önüne geçiyor. Bunu biliyorsunuz. Devam. Güzelce ısın. İki sayı daha. Son kez. Ve serbest bıraktım ayaklarımı. Hemen başlatıyorum şimdi size. Alıyorum dumbbelllarımı. Ayakta başlıyoruz. Ayaklarım kapalı. Sağ ayak sabit. Solla ileriye doğru bir adım attım. Lunge pozisyonuna geldim. Burada dirseklerim gövdeme sabit bir şekilde. Düz bir şekilde otur. Üst bacak kalça kaslarını hisset ve yüksel. Otururken dirseklerini bük ve yavaşça yüksel. Ve hadi bakalım. Şimdi bir, iki, kol kaslarını da çalıştır. Üç, dört, sabit bir noktaya bak. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kapattım ayaklarımı. Şimdi sağ sabit, burada kalabilirsin. Solla arkaya doğru bir adım at.
Hizalan, dirseklerin gövdene sabit ve bir, iki, üç, dört, dirsekler gövdeye sabit. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kapattım ayaklarımı. Şimdi iç bacak squat'ıma geleceğim. İç bacak ve omuz kaslarımı çalıştıracağım. Önce ayaklarımı omuz genişliği açıyorum. Şimdi birer adım daha dışarıya doğru açıp parmak uçlarımı dışarıya doğru çeviriyorum. Burada ellerimi birleştirdim. Ve geldim squat'a, dizlerimi dışarıya doğru açtım. Ellerimle beraber kulak hizama kadar uzadım. Yavaşça geldim squat'a, iç bacak kaslarımı hissediyorum bakın. Dikkatli bir şekilde yükseliyorum. Hadi başlıyoruz. Ve bir. Dizlerini dikkatli aç. İki. Kolların arkaya düşmesin. Üç. Dört. Dik otur. Beş. Altı. Yedi. Kaldım sekizde, dirseklerimi büktüm. Sağ topuk yerden kalktı. Sol yerden kalktı. Bir, iki, bırakma. Üç, dört. Dizinde baskı yok. Altı, yedi, sekiz, iç bacak, dokuz, on. Yumuşak bir şekilde aç dizlerini ve kapattım. Birazcık sakinleşelim. Şöyle yavaşça dumbbelllarımızı koyalım yere. Geldim dizlerimin üstüne. Özellikle kalça kaslarını çalıştıracak bir egzersiz yaptıracağım şimdi. Oturuyorum topuklarıma. Oturdum topuklarıma. Burada birazcık ayaklarınızı aralamanızı istiyorum. Dizler bitişik olmasın lütfen. Şöyle birazcık ortalayayım matımı. Evet. Şimdi bir tane ağırlığımı alıyorum. Dizlerimi hafif araladım. Unutmayın, dizler bitişik olmayacak. Yükseldim. Kalça kaslarımı sıkıştırdım. Üst bacak kaslarımı da hissediyorum. Ve yavaşça döndüm topuklarıma doğru. Dikkatli bir şekilde yükseldim. iki. Kalçayı güzelce sıkıştır. üç, dört, beş, Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Devam et. Sık kalçayı, hisset üst bacaklarını. Son beş, dört, üç, iki, bir. Oturdum topuklarına doğru. Dumbbell'ını şöyle yavaşça bir kenara koy bakalım, rahatla. Üst bacak kaslarını da hissediyorsun biliyorum. Şimdi dış bacak, kalça, yan karın aynı anda çalışacak. Dumbbell'ımı alıyorum. Dirseğim omzumun altına gelecek şekilde hizalandım. Burada dizlerini üst üste büküyorsun. Üstte kalan dizinin arkasına bir tane dumbbell'ını yerleştirdim. Dumbbell'sız da yapabilirsiniz. Etkisi azalmayacak. Yan karın gücüyle yükseldim. Burada karşıya bakıyorum. Şimdi üstteki dizimi açtım, kapattım ve yavaşça mata döndüm. Anlaştıysak hemen başlıyoruz. Yükseldim, karşıya baktım. Bir ve döndüm. Yan karnın omuza. İki, üç, omzunu bastırma. Dört, devam. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son kez on. Yer değiştirebiliriz. İyi çalışıyor yalnız gerçekten. Özellikle altta kalan kısmı daha fazla hissedebilirsiniz. Bu çok normal. Tekrar dizlerini üst üste büktüm. Dirseğim omzumun altında, kendimi kontrol ediyorum. Yerleştirdim dumbbell'ımı. Yavaşça. Bir, iki, karşıya bak, boynunu bırakma. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son kez. On. Döndüm Yavaşça dumbbell'ımı kenara koydum. Küçük bir su molası vereceğim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi dikkatli bir şekilde sırt üstü yatıyorum. Aldım dumbbell'larımı, kaldırdım kollarımı. Burada dumbbell'larımızı birleştirin lütfen. Önce tabletop pozisyonuna geliyorum. Daha sonra yavaş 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 dizlerimi açıyorum. Parmak ucu point'teyim. Şimdi özellikle üst karnı kullanarak uzayacağım, makasla ileriye doğru ve yavaşça yatacağım. Evet, hadi hazırsak başlıyoruz. Yükseldim. İleriye doğru uzadım ve yavaşça yattım. Bir. Uzadım. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Çıksın karın kasları. Dokuz. Bırakanın karnı sarksın. On. Bırakmıyoruz. On bir. Ve geldim on iki. Karın gücüyle ileriye doğru uza. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kapat ayaklarını, çek ayaklarını karnına doğru. Sağa sola yavaş yavaş sallan. Sırtına ve beline masaj yap burada. Evet, çok fazla ara vermiyorum. Arka kol ve alt karınla devam ediyorum. Gene kaymışım. Evet. Şimdi tabletop'tayım önce. Açtım dirseklerimi. Omuz hizası. Lütfen burada elleri birleştirmeyin. Dirseklerimi yavaşça büküyorum. Bükerken ayaklarımı alt karın kontrolüyle indirdim ve çektim bir. Hadi bakalım. Şimdi bir sayıyorum. İki. Alt karnı sıkı. Üç. Beline baskı uygulama. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki ve rahatlayabilirsin. Dumbbell'ı Koydun şimdi kenara. Ellerin gövdenin yanlarında, ayak tabanların yerde. Omurlardan tek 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 yükselerek aç omurganı burada. Ellerini birleştirip göğsünle iyice yukarıya doğru uzayabilirsin. Boynuna baskı uygulama, çeneyi bastırma. Uza, rahatla. Bir nefes daha. Şimdi omurlardan tek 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 dön matına. Uzat ayaklarını dümdüz bir şekilde. Şimdi sol ayağını çek karnına doğru. Şimdi sol elini omuz hizası aç. Sağ elini sol dizinin dış kısmına yerleştir. Ve kalçayla beraber dönebildiği noktaya kadar sağa doğru dön. Kalçayla beraber dönebildiğin noktaya kadar dön. Evet, belin rahatlıyor, omuzların esniyor. Bir nefes daha. Şimdi yavaşça döndüm geriye, uzattım ayağımı ve sağ ayağımı çekiyorum göğsüme doğru. Çektim. Ve sağ elimi omuz hizası açtım. Sol elimi sağ ayağımın dış kısmına yerleştirdim. Kontrollüce dönüyorum. Kontrollüce dönüyorum. Dönebildiğin noktaya kadar dön. Evet. Burada isterseniz dizinizin altına bir yastık koyabilirsiniz havada tutması için size. Nefesine odakla. Rahatlat belini, omuzlarını aç iyice. Ve tekrar yavaş yavaş döndüm geriye. Ayaklarımı serbest bıraktım. Yan döndüm ve kontrollüce oturuyorum.
Evet arkadaşlar, bir spor günlüklerimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu seriyi iki set, üç set, hatta isterseniz dört set bile tekrar edebilirsiniz. Kaslarınız çok iyi çalışacaktır. Tek sette bile kaslarınız çok iyi çalıştı aslında. Ee, seviyenize göre sayınızı arttırabilirsiniz. Bunu sakın unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın, fit kalın, hoşça kalın.